Link Eren'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sakin videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün paket açılımı yapıyoruz. Kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta değil. Tabii ki de kendim kutu açılımı yapıyorum. Arkadaşlar böyle kutu açılımlı videolarım yani daha doğrusu sevdiyseniz arkadaşlar aşağıdan video yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir de kanala abone olmayı unutmayın. 40 aboneye sadece 2 abone kaldı. Bir de disimiz gerçekten trendlere girdi sanırsam. Onda dise de bakabilirsiniz arkadaşlar. 200 görüntülemeye geçti arkadaşlar. Abone ne alakaysa. Her neyse. Bugün arkadaşlar benim birkaç gün sonra, bir hafta da olabilir bilmiyorum. Doğum günüm var arkadaşlar. Hafta mıydı ya? Haftaydı galiba yani. <sighs> Yani sanırım hafta, neredeyse. Bugün doğum günüme özel ben bir şey istemiştim. Ve arkadaşlar bana almışlar. Bugün de dışarıdayım. Dışarıda açmaya karar verdim arkadaşlar. İsterseniz geçelim şu anda apartmanımızın şeyindeyiz. Evet, şimdi telefonu şuraya koydum. Şöyle bir paket arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir tane kulaklık aldım. Hangi kulaklık olduğunu bilmiyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Siz de benim gibi heyecanlıysanız yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çok ucuza bulmuştum. 28 liraya bir kulaklık bulmuştum arkadaşlar. Normal can derslerde kullanabileceğimiz, oyunda biraz kullanabileceğim, yani oyunda da kullanabilirim. Telefona bağlanan bir kulaklık arkadaşlar. Sadece paket açımını göstereceğim. Test etmeyeceğim arkadaşlar. Artık bilgisayar alındığında, artık GTA 5 falan çektiğimizde bu kulaklığı kullanabilirim arkadaşlar. Neyse biz paket açımına geçelim. Şöyle bir şey arkadaşlar, ben biraz yırttım ama açmadım arkadaşlar. Hiçbir şekilde açmadım. Şimdi paketini açalım. Buradan çıkartacağım. Telefonu bir yere sabitledim. Ve açıyorum. Evet. Çok zor bunun açılımı. Bıçak falan da getirmedim zaten. Hadi. Kulaklığın markasını bilmiyorum arkadaşlar ama belki içinde yazıyordur. Yani hiçbir şey bilmiyorum kulaklıkla ilgili. Çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Belki de oyuncu kulaklığı olabilir ama oyuncu kulaklığını çok sanmam. Şu anda bir kulaklık ama bakalım ne. Açmaya çalışıyorum. Evet. Şu anda zorlayarak açıyorum. Şöyle. Oo, içinden bir şey çıkıyor. Bir şey çıkıyor içinden. Burada.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Özür dilerim arkadaşlar. Biraz video durdurmak zorunda kaldım. Hatta keseceğim bazı yerlerde var. Neyse biz devam edelim. Şimdi arkadaşlar en son şöyle kaldı. Hatta içine bakamadım bile arkadaşlar. Hiçbir şey yapamadım şu anda. Çok heyecanlıyım. Neyse. Bu bugün açılacak. Açacaktım. Ben sizleri beklettim yalnız. Bu geldi. Geldi, beklettim arkadaşlar. Eğer arkadaşlar, evet, şu anda paketten birazı çıkmaya başladı. Evet, şu anda komple çıkıyor. Arkadaşlar. Abi sen şaka mısın? Evet, şöyle ekstra baslı ve bu bilmiyorum. Böyle bir kulaklık. Şimdi şunu bir açalım komple. Evet. Bunları atalım bir kenara. Bunları çöpe atacağım en sonunda. Şöyle bir kulaklık. Ekstra bas diyor. Böyle bir kulaklık arkadaşlar. Şöyle nelere girebilir? Bilgisayarlara girebilir bence. Hatta gösteriyor böyle. İşte. Hadi bakalım içinden ne çıkacak. <laughs> Hıyar çıkmasın da. Ben başka bir şey istemiyorum. Şöyle kutusu. İnşallah bugün sizin de doğum gününüzde ve doğum gününüzde kulaklık alıyorsunuzdur arkadaşlar. Hatta burada özellikleri falan var. Burada şeyleri falan var. Vo ve olmuş galiba. Evet, şimdi kutusunu çıkartmak için kutusunu aldım. Abi çıkıyor. Çıkıyor ve şu anda. Oy, çok güzel lan. Kutusundan çıktı. Şöyle döndürmeli sanırsam. Bir saniye. Tam kavrayamadım. Heh. Şöyle can derste gireceğim. Ve şu anda burada da bir şey var arkadaşlar. Hani şey girişi, aynen kulaklık girişi. Burada sökülmesi gereken bir yer var. Kulaklığın şurası çok iyi. Şurası sertmiş. Ama iyidir herhalde. Bir saniye arkadaşlar. Evet, böyle bir kulaklık. Şurada da bir kulaklık giriş bölümü falan. Onları da göstereyim. Mikrofonu şuradaymış arkadaşlar. Yani normal bir kulaklık. Şurada ismi falan yazıyor. Falan filan. Şurada da böyle kapanma şey özelliği var. Şöyle olma. Şu şekilde bir özellik var. Şöyle şey olabiliyor. Gördüğüm gibi işte internette.
Çok iyi. Bakın. İşte kulaklık falan çıkıyor. Yani 28 lira güzel bir kulaklık. Aynısı, bir de aynısını almışlar. Evet. Böyle şarkı, pop falan dinleyebilirim arkadaşlar. Her neyse, bugünlük videom bu kadar da abone olup like atıp beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Diğer videolarda hep bununla gireyim mi arkadaşlar? Yorumlarda da yazmayı unutmayın. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Benle kalın. Bay bay.